Merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Ben çok iyiyim. Çünkü bugün sizinle sayıları öğreneceğiz. Eğer sayıları öğrenmeye hazırsan hadi başlayalım. Arkadaşlar, ilk sayımız bir. Mesela bizim bir tane neyimiz var? Bir tane burnumuz var. Peki dünyada başka bir tane olan neler var? Evet, gündüzleri çıkan güneş, geceleri çıkan ay. Doğru bildin. Bir, bir, bir. Sonraki sayımız iki. Peki bizim sahip olduğumuz iki tane ne var? Mesela benim şu an sahip olduğum iki tane saç örgüm var. İki tane gözümüz var. İki tane kulaklarımız var. İki tane kollarımız var. İki tane bacaklarımız var. Bir tane bir, bir tane daha bir. Ne yapar? İki yapar. Şimdi birlikte tekrar edelim. İki, iki, iki. Peki arkadaşlar, sizce ikiden sonra ne gelir? Evet, doğru tahmin ettin. ikiden sonra üç gelir. ikinin yanına bir tane bir gelirse ne olur? Evet, üç olur. Şimdi birlikte tekrar edelim. üç, üç, üç. Peki, sizce üçten sonra ne gelir? Duyamadım. Evet, doğru tahmin ettiniz. üçten sonra dört gelir.
Arkadaşlar, benim iki tane portakalım var. İki portakalımın yanına iki portakal daha gelirse kaç tane portakalım olur? Hadi sayalım. Bir, iki, üç ve dört. Evet, dört tane portakalım olur. Hadi birlikte tekrar edelim. Dört, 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 dört. Sıradaki sayımız beş. Peki bizim beş tane sahip olduğumuz ne var? Bir tane elimizdeki, beş tane parmaklarımız. Hadi sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş, beş, beş. Arkadaşlar, peki sizce beşten sonra hangi sayı gelir? Evet, doğru tahmin ettiniz. Altı gelir. Peki, benim üç tane elmam vardı. Üç tane daha elmam oldu. Benim kaç elmam oldu arkadaşlar? Birlikte sayalım mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam altı tane elmam oldu. Altı, altı, altı. Sıradaki sayımız yedi. Peki yedi tane olan ne var? Evet, haftanın günleri var. Bunları birlikte sayalım mı? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Kaç tane oldu? Hadi onu da sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam yedi tane oldu. Şimdi birlikte tekrar edelim mi? Yedi, yedi, yedi. Arkadaşlar, sıradaki sayımız sekiz.
Benim dört tane portakalım vardı. Dört tane daha portakalım oldu. Kaç tane portakalım oldu? Birlikte sayalım mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam sekiz tane portakalım oldu. Sekiz, sekiz, sekiz. Arkadaşlar, size bir sorum var. Altıyı ters çevirirsek kaç olur? Evet, doğru tahmin ettiniz. Altıyı ters çevirirsek dokuz olur. Benim sekiz tane portakalım var. Bu sekiz portakalıma bir portakal daha eklersem kaç olur? Evet, tam dokuz portakalım olur. Dokuz, dokuz, dokuz. Dokuzdan sonra ne gelir? Evet, on. Peki, benim bir tane elimde beş tane parmağım vardı. Diğer elimde de beş tane parmağım varsa kaç tane parmağım olmuş olur? Evet, tam on tane parmağım olmuş olur. Hadi şimdi birlikte tekrar edelim. On, on, on. Tebrikler arkadaşlar. Artık biz onu öğrendik. Şimdi yanına ekleyerek gideceğiz. Anlaştık mı? Tamam o zaman. Sıradaki sayımız on bir. Benim on tane elmam var. on tane elmamın yanına bir elma daha eklendi. Kaç tane oldu? Evet, on bir tane oldu. Şimdi birlikte tekrar edelim mi? on bir, on bir, on bir. Sıradaki sayımız on iki. on tane elmam var. İki tane daha elmam oldu. Kaç olur arkadaşlar? Evet, doğru tahmin ettiniz. on iki tane elmam olur. Şimdi birlikte tekrar edelim mi? on iki, on iki, on iki. Sıradaki sayımız on üç.
on tane elmam var. üç tane daha elmam oldu. Kaç elmam oldu arkadaşlar? Evet, tam on üç tane elmam oldu. on üç, on üç, on üç. Sıradaki sayımız on dört. on tane elmam var. dört tane daha elmam oldu. Toplamda kaç tane elmam oldu arkadaşlar? Duyamadım. Evet, tam on dört tane elmam oldu. on dört, on dört, on dört. Sıradaki sayımız on beş. Arkadaşlar, on tane elmam vardı. beş tane daha elmam oldu. Benim kaç tane elmam oldu? Evet, tam on beş tane elmam oldu. Birlikte tekrar edelim mi? on beş, on beş, on beş, on beş. Sıradaki sayımız on altı. Arkadaşlar, benim tam on tane portakalım var. altı tane daha portakalım oldu. Kaç tane portakalım oldu? Duyamadım. Evet, tam on altı tane portakalım oldu. Benimle tekrar eder misin? on altı, on altı, on altı. Sıradaki sayımız on yedi. Arkadaşlar, benim tam on tane portakalım vardı. yedi tane daha portakalım oldu. Kaç tane portakalım oldu? Evet, tam on yedi tane portakalım oldu. on yedi, on yedi, on yedi oldu. Sıradaki sayımız on sekiz. Benimle tekrar eder misin? on sekiz, on sekiz, on sekiz, on sekiz. Sıradaki sayımız on dokuz. on tane portakalım vardı. dokuz tane daha portakalım oldu. Kaç tane portakalım oldu? Evet, tam on dokuz tane portakalım oldu. Benimle tekrar eder misin? on dokuz, on dokuz, on dokuz, on dokuz.
on tane portakalım vardı. on tane de elmam oldu. Benim toplamda kaç tane meyvem oldu arkadaşlar? Duyamadım. Evet, tam yirmi tane meyvem oldu. Sıradaki sayımız yirmi. Benimle tekrarlar mısın? yirmi, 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 yirmi. Hadi şimdi birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. İşte yirmiye kadar olan tüm sayıları öğrendik. Tebrik ederim arkadaşlar. Bugün çok iyiydiniz. Sizinle birlikte yirmiye kadar saymayı öğrendik. Ben bugün sizinle birlikte sayıları öğrenirken çok eğlendim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.